Batıl inançlarım var. Merdiven altından korkarım.
Benim de şey var ya, tahtaya vurmak, böyle yapıp tahtaya vurmak, hani aman Allah korusun anlamında.
Batıl inancım var. Melih Gökçe'ye tapıyorum. Bilmiyorum, hani gece dua etmeden kendisine uyuyamıyorum.
Benim batıl inancım aşk. Aşk yoktur bence.
Fala inanıyorum ben. Sürekli gittiğim bir Hamide ablam var benim.
Tuzu çok fazla yere döktüğüm zaman aynı tuzluktan sol tarafından 3 defa tekrar döküyorum.
Batıl inanç değil de dinim var. Uçan spagetti canavarı. Ona tapıyorum.
Şöyle mesela bir arkadaşımla aynı sözü söyleyince arkadaşımın saçını tutup kocam kocandan yakışıklı olsun diyorum.
Mesela açtığım 4 şık işaretledikten sonra soruda zorlanıyorsam o işaretlemediğim şıkkı işaretliyorum direkt.
İyi bir şey olmasını düşündüğüm gün bir uğurlu bir kolyem var, onu takıyorum.
Mesela bir göz seyirmesi olduğu zaman biraz korkarım.
Evde mesela şemsiye açtırmam.
Birinin elinden makas alamıyorum.
Islak köpeğe dokunmamak.
Dükkana sağ ayakla giriyorum mesela.
Benim batıl inancım var, nazardır yani.
Batıl inancım yok aslında da nazara inanırım.
Kara kedi gördüğümde her şey kötü olacak. Öyle inanıyorum.
Kara kedi gördüğümde saçımı tutarım mutlaka.
Batıl inancım yok benim ya. Öyle kara kediymiş falan hani inanmıyorum.
Ya herkesin vardır da söylemez yani. Zaten batıl inancı olmayan insan yoktur dünyada. Yoktur diyen yalan söylüyordur.